Reha, ben bu gece burada kalayım diyorum. Sen istersen eve git ha. Yani senin için sakıncası yoksa.
Ne sakıncası olacak hayatım? Olur, kal tabii.
Tamam.
Ama ben biraz daha yanında kalacağım. En azından yanına birileri gelene kadar, tamam mı? Sen şimdi kafaya takarsın. Aziz Uras'ın durumuna dertlenirsin, yalnız kalma. Gerçi Seren kızım burada ama onun da derdi kendine yeter.
Olmaz. Olmaz, senin eve gitmen lazım. Kalk.
Çiçek.
Olmaz. Sen sabahleyin erkenden işe gideceksin Reha.
<laughs> Kuzum aklım sende kalır. Olmaz, gitmem. Burada kalacağım. En azından biri gelene kadar, tamam.
Sen benim bir tanemsin. İyi ki varsın.
Canım benim, sen de ya. Canım çiçeğim, canım. Canım sen de iyi ki varsın.
Reha, ne olacak bu Aziz Uras'ın hali? Ha tamam, Seren bizim kızımız ama o da bizim canımız, öyle değil mi?
Ya tabii ki o da bir can. Ama ben şöyle düşünüyorum. Şimdi sen Seren'in yanındasın, Seren'den tarafsın diye. Bu torununun durumuna üzülmeyeceğin anlamına mı geliyor? Hayır. Üzüleceksin.
Tabii ki.
Üzüleceksin Gülçiçek.
Hı hı. Sen ne düşünüyorsun? Yani istifası kabul görür mü sence?
Yani o şimdi işleme konulmaz. Yani Harun Hoca da anlayışlı davranırsa geri de alınabilir.
Ya.
Ama asıl iş Aziz Uras'ın vazgeçmesi, istemesi lazım Gülçiçek.
Of! Ah!
Aa, ah.
Ah! Ah!
Nevra?
Ah! Ah! Ah!
Nevra? Aa, Seren sen burada mıydın?
Şimdi iniyordum ben de.
Almadı. İstifasını almadı. Bahar o kadar yalvarmış. Yapma bak Uras, bunu yapma. Geri al şu istifanı. Bu senin çocukluk hayalin demiş. Ama yok. Ya babadan babalar miras o. Ah Timur'um ya, Timur'um. Ya Uras'ın doktor olduğunu duyduğuna nasıl sevinmişti.
Ah be Aziz Uras. Üf, o da yani yapmayacaktı bu hataları.
Hata evet aynen onu diyor. Ben diyor bu hatayı nasıl yaptım diyor. Bu hatayı ben Seren'e nasıl yaptım? Ah Serenciğim, Serenciğim. Anlatamam, karım da karım, karım da karım görmen lazım. Nasıl Uras biliyor musun? Ben diyor Serensiz artık diyor yaşayamam. Ben onsuz benim için bir hayat yok diyor ya. Aşık. Sana o kadar aşık ki bir tanem.
Nevra Hanım kurulda kovulacaktı zaten, ne fark eder?
Bu mu yani? Ne diyor bu şimdi? Ben bu kadar yani ben ne diyorum? Uras senin için neler yapıyor diyorum.
Tamam Nevra.
Vicdansız.
Nevra.
Vicdansız
Nevra.
Nevra Hanım, Seren haklı.
gerçekten yani.
Kurulda atılacaktı zaten.
Ay ya kanıt yoksa yani nasıl olabilir böyle bir şey? Reha Bey lütfen siz daha iyi biliyorsunuz bu işleri.
Yahu görüntüler var ya, Bahar izlemiş, daha ne kanıt olacak?
Ay, hard disk mi ne yanmış mı bozulmuş mu yani yok artık görüntü falan yok.
Ne?
Ne demek?
Nasıl?
Nasıl yok görüntü? Ne demek? Ne olmuş?
Ben nereden bileyim? Bana niye soruyorsun? Yok yani yokmuş işte. Bak ona rağmen.
Seren için ben diyor her şeyi yaparım diyor. Ah Uras, görüyorsun ona rağmen kendini feda etti. Neler yapıyor Seren için.
Seren.
Seren.
Bu yani şimdi yapılacak hareket mi ha? Gerçekten vicdansız bu. İnan ya biz ne diyoruz burada? Uras diyoruz, ne hallere düştüyoruz. O hala görüntü peşinde ya. Yok bu kadar da olmaz. Gerçekten olmaz.
Nevra?
Ne?
Hayırdır?
Hayırdır derken?
Bu nasıl bir değişim? Eskiye dönmüşsün.
Aa, özledik herhalde.
Ha?
Yeter. Dumanların arasından sıkıldım. Of.
Neden yani, neden?
Serencim,
Çağla, doğru mu? Hastane görüntülerin kaybolduğu doğru mu?
sen nereden duydun?
Nevra Hanım'dan.
Doğru Seren. Evet.
Uras yaptı. Kesin Uras yaptı.
Hayatım bunu böyle net bir şekilde bilemeyiz ya. Yani belki bir şey oldu, ne bileyim kendi kendine silindi falan.
Ya Çağla, buna inanmamı bekliyor musun gerçekten?
Bir tanem canım bak bir öfkeyle davranmayalım. Bir öfkeyle hareket etmeyelim olur mu ya? Yani düşün ki, şöyle düşün. Yani Aziz Uras görüntüleri almış olsa niye istifa mektubunu versin? Değil mi? Saçma yani. Bak bunu şimdi bilemeyiz. Bilemiyoruz bunu. Sorsak da bir cevap alamayacağız. Evet ben yaptım falan demeyeceğine göre. Biz bir duralım. Bir sakin olalım olur mu? Olur mu bebeğim? Ha?
Tamam. Görüşürüz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.